Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok pratik ve çok lezzetli, yıllardır yaptığım bir tarifimi sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum. İstediğiniz miktarda patlıcanlarımızı alacalı soyup ve istediğiniz boyutta kesip bu şekilde tuzlu suda bekletiyoruz bir saat kadar. Domateslerimizin de kabuklarını soyup hazırlıyoruz. Biberleri de aynı şekilde temizleyip küp küp hazırlıyoruz. Büyük bir tencerenin içerisine yarım su bardağı zeytinyağı, iki kilo hazırlamış olduğumuz biberi ekleyip kavuruyoruz. Biberler kavrulurken biz de patlıcanlarımızın acı suyu çıkana kadar yıkayıp süzüyoruz. Miktar size bağlı. Dediğim gibi istediğiniz kadar hazırlayabilirsiniz. Burada iki kilodan fazla biberim var. Aynı şekilde patlıcanları da ekleyeceğim. Miktarı hemen hemen aynı kullandım. Tabi size bağlı bu. on kilo da hazırlayabilirsiniz. bir kilo ile de hazırlayabilirsiniz. Yıkayıp suyunu süzdüğüm patlıcanları da ekleyip ara ara kapağını kapatıp ara ara karıştırıyoruz. Domateslerimizin de kabuklarını soyup küp küp hazırladık. Domatesleri de üzerine ekleyip kapağını kapatıyorum. Fukur fukur beş dakika kaynaması yeterli. Çok fazla kaynatmayın. Bu şekilde kaynadıktan sonra süre tutun, beş dakika sonra kavanozlara doldurabilirsiniz kaynar kaynar. Eğer benim gibi buzlukta saklayacaksanız da tamamen soğuması gerekiyor. Bu şekilde geniş bir kaba alıp soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra poşetlere pay ediyoruz. İstediğiniz miktarda poşetlere pay edin ve pipet yardımıyla havasını alıyoruz. Havasını bu şekilde alıp bağlayıp kalan poşeti de üzerine geçiriyorum. Bu şekilde iki katlı oluyor ve daha sağlam oluyor. Yıllardır hem konserve hem de buzlukta yapıyorum ve çok lezzetli oluyor gerçekten, kızartmadan bir de çok pratik oluyor. Videoda da izlediğiniz gibi hemen yapıp buzluğunuzu doldurun. Şimdiden yapıp deneyen herkese kolay gelsin. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın.